Mehmet Barlas, böyle müttefiklik olmaz olsun. New York'ta temaslarını sürdüren Cumhurbaşkanı Erdoğan, pazar günü akşam yemeğinde Amerikalılara önemli mesajlar verdi. FETÖ ve P K K'ya destek veren, Yunanistan'ı Türkiye'ye karşı kışkırtan, Ermenistan'dan Türkiye'yi eleştiren A B D'ye işbirliği içinde hareket etmeliyiz, böyle müttefiklik olmaz dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan baştan sona haklı. Neden mi? A B D yönetimi Afganistan'ın yerine koyduğu Yunanistan'da askeri yatırımlarını artırıyor. Dede Ağaç'ta komutanların da kalabileceği tesisler inşa edilirken Girit Adası'nda F otuz beş uçaklarına göre tesisler yapılıyor. Yine muhalefet için Çipras, Türkiye ile diyalog olmaması çok büyük kayıp diyerek hükümeti eleştirdi. Gerek Yunanistan'ın gerekse Türkiye'nin gözden kaçırdığı bir diyalog merkezi var. Bunun adı İstanbul Ortodoks Fener Rum Patriği Bartolomeos. Bartolomeos, Türkiye'deki Rumların olduğu gibi Yunanlıların da dini lideri. Tarihçilere göre Bartolomeos aynı zamanda Bizans İmparatoru. Türkiye el üzerinde tuttuğu Bar- Türkiye el üzerinde tuttuğu Bartolomeos'la Yunanistan'a uzanan bir diyalog kapısını isterse kolayca ayarlayabilir. Hatırlanacağı gibi Yunan Başbakanı Mitsotakis de Türkiye'ye geldiği zaman önce Bartolomeos'u ziyaret etmiş ve haberlere konu olmuştu. Tabi Amerika Yunanistan'ı kışkırtmaya ve silahlandırmaya devam ettiği müddetçe diyalog zor ama ben aklıma gelen bir kapıyı gösterdim. Kraliçeye veda. Kraliçe Elizabeth'in cenazesi dünyanın çeşitli bölgelerinden gelen davetlilerin huzurunda son yolculuğuna uğurlandı. Katılanların arasında A B D Başkanı da vardı, Japon İmparatoru da. Herhalde yüz yılın en görkemli cenaze töreni diyebiliriz. Cenazede dikkatlerden kaçmayan bir olay vardı. Tarihin çok büyük bir tekrar olduğunu söyleyenleri haklı çıkaran bir gelişme. Kraliçenin torunu Prens Harry, dul bir Amerikalı ile evlendiği için kraliyet ailesi tarafından dışlandı. Meghan Markle'ın resmi davetlere çağrılmadığı, bu yüzden Prens Harry'nin cenaze töreninde bazen sivil bazen üniforma ile yer aldığı dikkati çekti. Hatırlanacağı gibi Prens Harry'nin büyük amcası olan Kral Edward, Amerikalı dul bir kadın olan Madame Simpson'la evlendiği için tahtı bırakmak zorunda kalmıştı. Edward, karısı Madame Simpson, Hitler ile dost olduğu için İkinci Dünya Savaşı'nda Bermuda'ya sürülmüştü. Sizce Harry tarihi tekerrür diye tarif ediyorlar. Hiç ibret alınsaydı tekerrür mü ederdi dizisini bilse ve amcasının hatasından ders alsaydı acaba Meghan'la evlenir miydi? Mehmet Barlas.